Şimdi Hazreti Fatıma validemizle Hazreti Ali Efendimiz arasında bak şeytan her yerde kolaçan ediyor arkadaşlar, dolaşıyor. Bakın cennetle müjdelenen sahabe efendimiz birisi, birisi Allah Resulü'nün biricik kızı. Resulullah'ın vefatını sağda o gördü. Altı ay sonra zaten o da vefat etti. Aralarında şiddetli kavga olmuş. Kavga öyle şiddetli olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulağına kadar gelinme, gelmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıkılmış orada. Ya benim evimde de mi demiş kavga ya? Ya üç yüz tane münafık Yahudi var Mescid-i Nebevi'de. Fırsat kolluyorlar, fitne yapacaklar. Korkuyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü fitne hakikaten büyük beladır. Mimar Sinan Selimiye Camisi yaptığı zaman da caminin minaresi küçücük çocuk demiş ki, şu çocuk gibi, hocam demiş minarenin birisi eğri duruyor demiş. Hangisi evladım demiş. Şu sağdaki minare biraz dışa doğru sarkmış demiş. Tamam evladım demiş onu. Büyük bir ip halatla bağlatmış usta başına. Çek oğlum demiş. Bu tarafa doğru çek. Madem dışarı kaydı bu tarafa doğru çek demiş onu. Geleceğinden mi? Olacağından mı? Yok. Maksat fitne çıkmasın. Küçücük çocuğun olayı yarın büyüklere gider. Büyükler de birine arasında da, dağıtır. Bu fitne alır başını gider de önüne geçemem ben bunu demiş. Çocuğa yalandan iple çektirmiş. Düzeldi mi oğlum? Düzeldi hocam demiş. Çok güzel oldu şimdi demiş. Tamam oğlum demiş. İslam böyle hassas bir dindir. Kimseye laf ettirmeye gelmez arkadaşlar. Burayı dinleyin. Gözüm sizde. Sonra Fatıma validemizle Hazreti Ali Efendimiz arası kavganın büyüklüğü Efendimizin kulağına kadar gelince tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem toplansınlar, ikisi bir araya gelsin, geliyorum demiş. Tabi ikisi de mahcup bir edayla Resulullah'a kim duyurdu? Niye duyuruldu ki? Ben şimdi ne diyeceğiz Resulullah'ın karşısında, ne söyleyeceğiz? Rezil olduk, kepaze olduk diye çok mahcup olmuşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlerine gelince sanki gök kubbe üzerimize yıkıldı Resulullah içeri girince. Öyle yıkı, yani kalpleri buruk vaziyette yere bakıyorlar ikisi mahcup edayla. Elleri pençe duruyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey sormadı. Kızım Fatıma mesele neydi? Ali nedir bu mesele diye sormadı. Hesaba çekmedi onu. Kızım dedi sadece. Buyur baba dedi. Çıkar başörtünü dedi. Anlamadım baba. Hiç Resulullah der mi öyle bir şey? Çıkar kızım başörtünü dedi. Baktı iş çok ciddi. Hazreti Ali Efendimizin arkasına saklanmış. Tam elini başörtüsünü götürürken Efendimiz kafasını yerden kaldırmıyor ama. Dur kızım dedi. Tamam yeter dedi. Bak kızım ben senin peygamberinim dedi. Sen benim evladımsın dedi. Ben senin babanım dedi ya. Sana bir başörtünü çıkart. Sen benim saçlarını okşayarak ben seni büyütmedim mi? Sen benim ciğerparem değil misin? Ama başörtünü çıkart dendiği zaman da ne yapıyorsun? Kocanın arkasına saklanıyorsun. Kızım senin tek limanın orası. Senin ondan başka hiç kimsen yok. Sen ona cariye olsaydın bu adam sana böyle davranmazdı. Sen cariyeliği beceremedin kızım.
Şimdi Peygamberimiz olsa ümmeti Muhammed'in hanımlarına bunu söylerdi. Sen cariyeliği beceremedin kızım. O mutlaka sana köle olur. Ben Ali'yi tanıyorum dedi. İşte biz, ben Ali'yi tanıyorum. Ben Mehmet tanıyorum. Ben Mustafa'yı tanıyorum. Ben Ömer'i Mesut tanıyorum. Denilecek bir ümmet haline gelmek lazım arkadaşlar. İşte o çıtayı yakalamak lazım. Ama kızım sen cari olsaydın vallahi Ali böyle olmazdı sana dedi. Sen Ali'yi bu hale getiriyorsun. Yapma böyle bir daha. Kendi kızına söyledi ki öbürü de alacağını aldı orada. Ondan sonra bir daha kavga olmadı arkadaşlar. Ya biz bu dünyaya niçin geldik? Neylerle uğraşıyoruz? Şeytan neyle bizi meşgul ediyor ya? Bu boşanma davaları neyin nesi?